Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbimiz Azze ve Celle'nin Esmaül Hüsna'sından, yani en güzel isimlerinden olan Rahman ve Rahim ismi üzerinde çeşitli açıklamaların yapıldığını görmüşsünüzdür. Bu isimler ilk söylenildiğinde toplumumuzda genelde şöyle bir izah akla gelir. Rahman, Allah Azze ve Celle'nin kendisine inanan mümin kullarına da, kendisine inkar eden kafir kullarına da dünyada nimetler vermesi, onlara merhamet etmesi, onlara çeşitli inamlarda bulunması, mesela onlara karınlarını doyuracakları yemekler ihsan etmesi, onlara görecekleri gözler vermesi, işitecekleri kulaklar vermesi, barınacakları evleri onlara halk etmesi gibi çeşitli nimetleri, hatta birçok saymaya çalışsak sayamayacağımız nimetleri verdiğini görürsünüz. Ve bu nimetler hem müminlere hem kafirlere yapılır. İşte bu nimetler Allah Azze ve Celle'nin Rahman isminin tecellisidir şeklinde bir izah yapılır. Aynı şekilde Rahim isminden bahsedilirken, Rahim ismi ise ahirette müminlere has olarak yapılacak bir merhameti, bir rahmeti, bir nimeti ifade eder. Ve bu rahmet, bu merhamet müminlere hastır. Müminlerin cehennemden alıkoyulup cennete alınması, cennete götürülmesi, cennetle müjdelenmesi ve cennet nimetlerinden yararlanmasıyla alakalı onlara özel, onlara has bir nimettir. Nitekim Rabbimiz Azze ve Celle buyurur ki ve kâne bil mu'minîne rahîmâ. Allah Azze ve Celle müminlere rahimdir. Bu ayeti kerimeden de Rahman ve Rahim kelimelerinin farkına dair delil getirilir, istidlal edilir. Bu izahın doğru bir izah olup olmamasını bir kenara bırakarak, çünkü başka türlü izahlar da vardır. Vallahu alem bizim de racih olduğumuz görüş, bu görüşün de belli miktar doğru paylık payı olduğunu kabul etsek de farklı bir görüştür. Ama onu daha sonra başka bir e, derste, başka bir videoda e, değerlendireceğiz. Ama bu görüşü doğru kabul edenler neye dayandırıyorlar? Bunlar üzerinde durmak istiyoruz. Az önce zikrettiğimiz ayeti kerime delillerden bir tanesidir. Peki Rahman ismiyle Rahim ismi arasında başka nasıl bir bağlantı kuruyorlar? Neden Rahman isminin daha geniş bir anlam ifade ettiğini söylüyorlar? İzahlarından birisi de şudur. Arapçada şöyle bir kaide vardır. Ziyadetül harf tedullu ala ziyadetil ma'na veya şöyle de söylenir. Ziyadetül mebna tedullu ala ziyadetil ma'na. Eğer iki kelime aynı kökten gelir ve bu kökün üzerine, aynı kökün üzerine harf ziyadeliği, harf fazlalığı getirilirse harf sayısı fazla olanın manası da fazla olur. Yani köke bina edilen Kelime sayısı, harf sayısı daha doğrusu arttığı miktarda kelimenin anlamı da genişler ve daha umum bir hale gelir. Nitekim Rahman kelimesi de Rahim kelimesi de aynı kökten gelmektedir. Bu iki kelime de Ra, Ha ve Mim harflerinden müteşekkildir. Ra harfi, Ha harfi ve Mim harfi. Yani Rahime kökü. Bu kök Allah Azze ve Celle'nin merhamet etmesi, rahmet etmesi, acıması, nimetlendirmesi kullarını bu anlamlara gelen bir köktür. Peki Rahim kelimesi bu kök üzerine kaç harf almıştır? Arapçayı bilenler bunu hemen söyleyecektir. Ra, Ha ve Mim harfini bir ya harfiyle ziyade olunmuş ve Ha'dan sonra bir ya harfi gelerek Rahim şeklindeki bir forma bürünmüştür. Yani üç harfli bir kelimeye bir harf ziyade edilmiş ve dört harf olmuştur. Rahman kelimesi ise Ra, Ra, Ha ve Mim harflerine elif ve nun harfi ziyade edilerek elde edilmiştir. Yani üç kelimelik bir köke iki harf ziyade edilmiştir. Böyle olunca Rahman kelimesinin harfleri Rahim kelimesinin harflerinden fazladır. Kural neydi? Harfin fazlalığı mananın fazlalığına da genişliğine de ifade eder. Böyle olunca Rahman kelimesi Rahim kelimesinden bir harf daha fazla olduğu için içerdiği mana da anlam da daha fazladır, daha geniştir. Bu anlamıyla Rahman kelimesi hem müminlere hem kafirlere Allah'ın daha geniş olan rahmetini ifade ediyor. Rahim kelimesi ise ve kâne bil mu'minîne rahîmâ ayetinden de delil getirerek ne diyoruz? Sadece müminlere has olan ama içerisinde müminler değerlendirildiğinde çok geniş olan bir rahmeti ifade ediyor. İşte bu dil kaidesine de dayanarak e, böylece Rahman ve Rahim üzerinde bir mülahazada bulunur. Aynı zamanda bu iki kelimenin kendisi, Rahman kelimesi de Rahim kelimesi de köken itibariyle genişliği, mübalağa sigasını ifade eder. Söz gelimi Rahman'ı ele alacak olursak, Rahman kelimesi fa'lan kalıbındandır. Fa'lan kalıbına aktarılan kelimeler Arapçada mübalağa, geniş anlam, fazlalık, ziyadelik ifade eder. Mesela Arapçada adşan derseniz çok susu, susamış, susuzluktan deliye dönmüş bir insan aklınıza gelebilir. Adşan, susuz, çok susamış. Mesela gadban dediğinizde çok sinirlenmiş, sinirli, sinirden küplere binmiş demektir. Gadibe kızdı demektir. Gadban sinirinden küplere bindi demektir. Çok sinirlendi demektir. Rahime de merhamet etti, rahmet etti demektir. Rahman çok çok rahmet eden, çok çok merhamet eden demektir. İşte bu mübalağa sigasından dolayı da Rahman kelimesi yine e, geniş bir rahmeti, geniş bir merhameti ifade ediyor. Yine Rahim kelimesi de kendi içerisinde genişliği, mübalağayı ifade eden bir kalıpla gelmiştir. Ama fa'lan kalıbı Rahim'in kullanıldığı kalıptan biraz daha geniş anlam ifade ediyor diyen dilcilerimiz, alimlerimiz vardır.
Bu anlamıyla Rahman kelimesi Rahim kelimesinden daha geniş anlam ifade eder ve o da müminlere ve kafirlere Rabbimizin nimet vermesidir. Rahim kelimesi ise dediğimiz gibi sadece müminlere Allah Azze ve Celle'nin merhamet vermesini ifade eder. Bu Rahman ve Rahim kelimeleri hakkında yapılmış izahlardan birisidir ve yaygın bir izahtır. Söylediğimiz gibi bizim tercih ettiğimiz görüş ise başka bir videoda söz konusu olabilir, söz konusu edilebilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.